Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir kargo açılış videosuyla birlikte kargo açılış videosuyla birlikteyiz. Yine birkaç tane ürün aldık. Onları hep birlikte açıp inceleyeceğiz. İnşallah açabilirsem. Nasıl bir bantlama şekli? Şuradan açtık. Şöyle. Hmm, fenerler var değil mi? Şöyle. Bir adet termos bardak aldık. Rengi nasıl merak ettim. İnşallah pembe falan değildir. Beyaz mı gelmiş? Olsun. Bunu bir test edeceğiz. Nasıl güzel tutuyor mu? Aldığım arkadaş çok methetti. Stanley'den daha iyi dedi, bakacağız. Şu feneri çok beğenmiştim. İki tane daha aldım. Aynı fenerden iki tane daha aldım. Kutusu ve kılıfıyla birlikte. Bizim gönderdiğimizde şu kılıf yoktu değil mi? Var mıydı? Şöyle bir adet fenerimiz var. Hatta iki adet.
Vardı.
Var mıydı? Ben yoktu diye hatırlıyordum da. Sanki daha farklıydı gibi geldi bana ama emin değilim. Neyse, şöyle iki adet fenerimiz var. Bunlar neymiş bakalım. Hmm. Pislenmiş, yani tozlanmış. Çok güzel bir avcı model. Ay yıldızlı. İki adet. İkisi de aynı olması lazım. Aynen, ikisi de aynı. Bunları da geçelim. Şöyle sana vereyim mi? Üst düzey avcı isteyenler için çok güzel bir ürün. Kabzesi ne bunun? Verzalit mi ne bilmiyorum. Ama kartalı gerçekten çok güzel. Orijinal vaketa kılıfıyla birlikte. Bir tane daha avcımız yok, almazan. Şöyle bir tane de almazanımız var.
Dört tane daha fenerimiz var. Bunda da kılıf var. Aynen. Zoom var mı? Zoom yok herhalde. Neymiş çözemedim. Neyse bunları sonra inceleriz. Bunun şarjı yok gibi. Şöyle dört tane yeni şu kutuya koyarsın şarj aleti bunu. Kemer klipsi var mı? Bir baksana. Yok değil mi onda? Şöyle iki tane yine Zippo yakıtımız var. Şu neymiş? Stres çarkı olabilir bu. İki tane yine stres çarkımız var. Şunu geçtik. Bunu merak ettim. Bu neymiş? Ha tamam. Bu benim çantam. Kendime bir çanta almıştım. Şöyle bir adet çanta aldım kendime. Bunu sonra incelerim ben. Biz bundan iki tane almamış mıydık? Bir tane mi aldık? Şöyle bir adet kesme tahtamız var. İlk kargomuz bu kadardı. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Şöyle. İkinci kargomuza geçiyoruz. Şu aynı kutuları bir şöyle ayırayım. Bunların hepsi aynı. Şu hediye zaten. Aynısından bir tane daha aldım. Şöyle şundan başlayalım. Olmazsa bu videoyu sonlandıralım burada. Bunu da ikinci video olarak açalım. Çünkü uzun sürecek. Kapat.